Tam sınavda çıkabileceğini düşündüğüm bir soru. Benden önce uğraşıyorsunuz, sonra çözümü dinliyorsunuz ki hem aklınızda kalsın hem de sorunun tadına zevkine varabilin. Şimdi arkadaşlar bakın aynılık varsa götürme aklıma geldi. Şu ifadeyi önce ben eksiyle çarpıyorum. Bakın önce A'yı aynen yazalım. seksen yedi eksi on kök B. Oraya çarpalım. Eksi B. Eksi seksen yedi artı on kök A olmuş oldu. Şimdi taraf tarafa topluyorum. Buradan ne geldi? A eksi B. Buradan bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü arkadaşlar. Ne kaldı? Eksi on kök B artı on kök A kalmış oldu. Şimdi bakın A neyin karesi? Kök A'nın karesi. B neyin karesi? Kök B'nin karesi. Burayı ilk kare farkı şeklinde yazalım. Kök A eksi kök B çarpı kök A artı kök B olmuş oldu. Şurayı da arkadaşlar bakın götüreceğini hissediyorum artık. on parantezine alıyorum. on parantezine aldığım zaman buradan kök A kaldı. Buradan da ne geldi? Eksi kök B gelmiş oldu. Bakın sorumuz diyor ki A ve B birbirinden farklı. O zaman şunlar birbirini götürebilir ve ben buradan ne buldum? Kök A artı kök B eşittir on bulmuş oldum. Şu elimde kalsın. Tamam mı? Bir de taraf tarafa toplayalım arkadaşlar bunu. Taraf tarafa toplarsanız A artı B eşittir yüz yetmiş dört eksi on kök B eksi on kök A olmuş oldu. Şimdi burayı şöyle yazalım bakın. A artı B eşittir yüz yetmiş dört eksi on parantezini alalım. Kök A artı kök B yapmış oldu. Şimdi kök A artı kök B ne? on. on kere ondan ne gelir o zaman? yüz. Çıkarın ne geldi? A artı B eşittir yetmiş dört gelmiş oldu. Şimdi bana ne lazım? A çarpı B lazım arkadaşlar. O zaman bunun karesini alıyorum. A artı iki kök A B artı B o da eşittir yüz. Şimdi A ile B'nin toplamı yetmiş dört. Onu öbür tarafa atın. Ne oldu? iki kök A B eşittir yirmi altı olmuş oldu. Tamam, her iki tarafı ikiye bölün. Kök A B eşittir on üç oldu. Peki arkadaşlar her iki tarafın karesini alalım. Burada içerisinde olmalı diye düşünün ya da A çarpı B'nin yüz altmış dokuz olması gerekiyor. O zaman cevabımız Denizli seçeneği olacak. Bakın ne yaptık? Bir taraf tarafa topladık. Bir de taraf tarafa çıkardık. Daha sonra şunu yakalamaya çalıştık. Arkadaşlar çıkan sorular bunlardan kolaydı. Ben bunu sınavda çıkabileceğini düşünüyorum. Tamam mı? Sorumuz nereden? A Y T ikon soru denememizden. Bu denememize ulaşmak için arama motoruna Yektug Mat A Y T ikon soru marka yayınları yazarsanız ulaşabilirsiniz. Ee, şu soruyu da size ödev olarak bırakıyorum. Tamam mı? Cevabı yorumlara gelsin. Tamam mı? Bu soruda yorumlara gelmiş olsun. Buraya kadar dinleyenler ne yazacaklar biliyorsunuz? Çarpan yazacaklar bakın. Yazmazsanız kırılırım. Bak beni diğer videolarda hep yazdınız. Bak ben de devam ediyorum. Ben sözümde duruyorum. Siz de desteğinizde duracaksınız. Tamam mı? Olay bu.